Psikomitoloji yani psikolojide yer alan kavramların mitolojik kökenlerini inceleyeceğimiz bu serimizde ilk olarak psikoloji bilimine ismini veren Psike'nin mitolojik hikayesini ele alacağız. Psike günümüzde Aydın ili Didim ilçesi sınırlarında yer alan Milet kentinin antik dönemdeki kralının üç kızından bir tanesiydi. Kralın ilk iki kızı evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, düzenli aile hayatına sahipti. Ama Psike henüz evlenememişti. Hiç kimse Psike ile evlenmeye cesaret edemiyordu. Çünkü Psike çok güzel bir genç kızdı. Onun güzelliği dünyanın dört bir yanından erkekleri huzuruna getirecek kadar efsaneleşmişti. Onu görmeye gelen günlerce, aylarca yol tepen erkekler, onun güzelliği karşısında saatlerce büyülenmiş gibi izleyen erkekler, onun güzelliğini kaldırabileceklerine inanmadıkları için onunla evlenememişlerdi. Onunla evlenmeyi akıl bile edememişlerdi. Onun bu güzelliği o kadar büyüktü ki güzellik tanrıçası Afrodit'i bile kıskandırmıştı. Afrodit halk arasında, insanlar arasında, ölümlüler arasında dolaşan bu Psike Afrodit'ten bile güzel sözlerini duymuş ve Psike'ye çok fena bilenmişti. Oğlu Eros'u, aşk tanrısını yanına çağırdı. Dedi ki, annenin düştüğü durumu görüyorsun. O ölümlü kızdan intikamımı al. Onu öylesine çirkin, öylesine iğrenç, öylesine fakir, sefil birisine aşık et ki benimle güzellik tanrıçasıyla boy ölçüşmek nedir anlasın. Eros annesinin emrini yerine getirecekti. Bu sırada Psike'nin babası Milet kralı Apollon tapınağına gitmişti. Tanrı Apollon'un huzuruna çıkıp ona dua etmişti, kurbanlar kesmişti. Ne olur artık Psike'yi evlendireyim demişti. Tapınaktan bir ses duasının kabul edildiğini kendisine söyledi. Tanrı sevindi. Özür dilerim, kral sevindi. Ama o tanrısal ses devam etti. Dedi ki, senin kızın evlenecek ama bir ejderhayla. Kral yıkılmıştı. Ve o ses, kızını bir gelin gibi giydir. Gelinlik genç kız yap ve şu dağın tepesine bırak. Onu kocası ejderha gelip oradan alacaktır demişti. Bu emir karşısında elleri kolları bağlanan kral emre itaat etmek zorundaydı. Tanrıların emirlerini kim çiğneyebilirdi ki? Denileni yaptı ve kızını hazırlayıp o dağ başına koydu. Psike kendisini bekleyen kadere teslim olmuştu. Nasıl biriyle evleneceğini merak ediyordu ve korkuyordu.
Derken o ilkbaharın tatlı esintisi, estiğinde bitkilerin polenleşerek üremesini sağlayan o güzel batı rüzgarı Zephyrus esti. Ve Psike'yi bir kuş tüyü misali çok görkemli bir sarayın bahçesine bıraktı. Psike bu esnada uyumuştu. Uyandığında karşısında görmüş olduğu sarayın ihtişamından büyülenmişti. En azından çok güzel bir sarayda yaşayacağım demişti. Bir yandan da korkusu ve kaygısı devam ediyordu. Acaba nasıl bir tanrıyla evleneceğim? Bu sarayı herhangi bir insanın yapması mümkün değildi. Herhangi bir ölümlü burada yaşayamazdı. Burayı yapan mutlaka bir tanrıydı. Ama kim bilir ne kadar çirkin bir tanrıydı. Derken Psike saraya yaklaşmaya başladı. Sarayın içine girdiğinde görmediği, işittiği bir varlık, bir ses olarak kendisine seslendi. Sen bu sarayın sahibisin, kadınısın, gelinisin. Dilediğin her şey yerine gelecek. Ne istersen boşluğa doğru fısılda, biz onu anında yerine getirelim demişti. Psike denileni yaptı. Canının istediği her şeyi, yiyecek, içecek, çalgı, çengi, müzik, dans, ne var ne yok, mücevher, mücevher hepsi önüne gelmişti. Psike gün boyu çok eğlenmişti, çok mutlu olmuştu. Ama bir sorun vardı. Kocasını bilmiyordu, görmemişti. Merak ediyordu. Derken akşam oldu, güneş battı. Psike odasına çekildi. Yatağına uzandı, uyumaya hazırlandı. Derken odanın kapısı aralandı. Oda zifiri karanlık. Odaya kimin geldiğini görmeyen Psike artık kocasıyla, yani bilmediği kocasıyla aynı yatağa girecekti. Derken böyle oldu. Oda karanlık olduğu için kocasının silüetini göremeyen, varlığını hissedemeyen Psike, hele bir güneş doğsun o zaman anlarız kimmiş diyerek merakla uyudu. Ama uyandığında yanında kimse yoktu. Yatağında kimse yoktu. Sarayında kimse yoktu. Psike, neyse yarın gece görürüm. Yarın sabah görürüm. Derken yarın gece, yarın sabah, yarın gece, yarın sabah aylar geçti ama Psike kocasının kim olduğunu, insan mı tanrı mı, at mı ejderha mı bilmiyordu. Derken Psike'nin iki ablası kardeşlerini özledi. Merak etti, hayatlarından endişe duydu. Öldü mü, kaldı mı, mutlu mu, mutsuz mu? Bu düşünceler içerisinde babasının Psike'yi bıraktığı dağın başına geldi. Zephyrus rüzgarı kardeşleri de Psike'nin yanına götürdü. Psike'nin sarayını gören kardeşler kıskandılar. Ne kadar güzel bir sarayda yaşıyormuş kardeşimiz dediler. Çünkü kendileri normal ufak bir evde yaşıyorlardı. Derken kardeşlerini gördüler sarayın içinde. Ona doğru koştular, öptüler, sarıldılar. Hasret giderdiler ve sonunda meraklarına yenik düştüler. Psike, kocan nerede? Psike cevap verdi. Benim kocam Avlanan genç, yakışıklı bir oğlan dedi. Ablaları çok inanmadı ama üstelemedi. Derken akşam oldu, ablalar geri döndü. Aradan bir zaman daha geçti. Bu zaman içerisinde de Psike kocasını göremedi. Ablalar yine bir gün kardeşlerini özledi, merak etti. Belki de kardeşlerinin eşini, kocasını merak etti. Eniştelerini merak ettiler. Tekrar saraya geldiler. Yine Zefrüs aracılığıyla. Ablalar saraya geldiklerinde yine kardeşlerini yaşamış oldukları saraydan dolayı çok kıskandılar. Hasret giderdiler, öpüştüler, sarıldılar. En nihayetinde o merak edilen soruyu tekrar sordular. Psike bir önceki söylediği yalanı unuttu. Ve benim kocam şişman, dazlak, çirkin, orta yaşlı, para pul işleriyle uğraşan birisi dedi. Ablalar Psike'nin yalanını hemen yakalamıştı. Sen bize bir öncekinde böyle söyledin, şimdi böyle söylüyorsun. Bizden neden gerçeği gizliyorsun? Yoksa gerçekten bir yılanla, bir ejderhayla mı evlisin? Dediler. Psike çaresiz gerçeği itiraf etti. Ben kocamı hiç görmedim ki dedi ve her gece tekrarlanan olayı anlattı. Kardeşleri fesatlık, merak ve kıskançlık içerisinde Psike'ye akıl verdi. Dediler ki eğer yanına bir kandil alırsan, bir de hançer alırsan onun gerçek yüzünü görür ve ondan kurtulursun, onu öldürürsün dediler. Bu plan Psike'nin aklına yattı. Yanına kandilini ve hançerini aldı. Girdi yatağına, kocasını beklemeye başladı. Yüzünü bile görmediği kocasını. Kocası kapıdan içeri girdi, yanına uzandı. Ve kocası uykuya daldı. Psike bu fırsattan yararlandı. Önce kandili yaktı. Kandilin aydınlanan ışığıyla kocasını öldürecekti ki o ışık kocasının yüzüne geldi. Psike elinde hançeriyle beklerken kocasının aslında aşk tanrısı Eros olduğunu fark etti. Ona yaptığı bu ihaneti sindiremedi. O hançeri kendisine saplamaya kalkışırken hançer Psike'nin güzel, güzelliğine kıyamadı. Yere düştü. Ne oluyor diyerek uyanan Eros yerde hançeri, karısının elinde kandili gördü, durumu anladı. İhanete uğramayı kaldıramadı ve gökyüzüne, bulutların arasına doğru yükselmeye başladı. Psike kocasının pişmanlığını yaşıyordu ve kocasının bacaklarına sarıldı. O da gökyüzüne yükselmeye başladı ama nereye kadar? Bir ölümlüsün, nereye kadar çıkarabilirsin? Kocasının bacaklarından ayrıldı ve yere düştü. Psike hem canının hem de aşkının acısıyla yanıyordu. Bu arada Afrodit bu olan, olanları görmüş, bilmiş ve keyiften dört köşeydi. Çünkü kendisiyle boy ölçüşen o genç kız artık canı yanacaktı. Onu Persephone'un yanına gönderdi. Yer altına Hades'in yanına gönderdi. Türlü türlü işler, türlü türlü angaryalara koşturdu.
Aşktan gözü dönen Psike hiçbirini yapamam edemem demedi. Hepsini can havliyle, aşk havliyle yaptı. Bu arada Eros ayrılmıştı Psike'den ama unutamamıştı Psike'yi. Olimpos dağına gitti. Tanrılar tanrısı Zeus'un huzuruna çıktı. Ben Psike'me kavuşmak istiyorum dedi. Zeus bu talebi kabul etti ve aşk, Eros, ruha, Psike'ye kavuştu. İkisinin birlikteliğinden bir çocuk dünyaya geldi. O çocuğun ismi Hedon, yani Haz. İşte aşk ve ruh birleştiğinde meydana gelen haz, işte hazza ulaşmak isteyenlerin yalnızca aşk ve ruhla buna ulaşabileceklerini gösteren müthiş bir hikaye. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.